Çok para kazanmak istiyorum. Bana çok para kazandır. Çok şey yapmak istiyorum. Giyinmek, gezmek, yemek, içmek. Dünyadan faydalanmak, buradaki hayatı yaşamak istiyorum. Hayalimdeki hayatı yaşamak istiyorum. Severek çalışmak, eğlenerek para kazanmak istiyorum. Para kazanmak çok kolay ve bu dünyaya herkese yetecek bolluk verilmiş. Bolluk ve bereket istiyorum. Çok para istiyorum. Hayatı dolu dolu yaşamak, gezmek, yemek, içmek, her şeyi istiyorum. Çok iyi yaşamak, kendime çok iyi bakmak istiyorum. Görevimi yapmak istiyorum. Sen tüm işlerimi kolaylıkla yapacak güç ver. Her işimi bolluk ve bereketle doldur. Bana hayırlı işler ver. Bana iş ver, müşteri ver, para ver, hayırlı işler, görevler ver. Hayatın tadını çıkarmak için ihtiyacım olan her şeyi ver. Beni mükemmel kadın yap. Mükemmel kadın olmak için ihtiyacım olan her şeyi ver. Ver Allah'ım ver. Daha çok ver. Bolluk ve bereket ver. Hayırlı iş ver. Doğru yoldan götür ve her işimi kolaylaştır. Yaptığım her işe bolluk ve bereket ver. Bana para gönder. Tüm kaynakları açıyorum ve parayı hayatıma kabul ediyorum. Hayatını yaşayan mükemmel bir kadın olmak istiyorum. Başarılı, akıllı ve güzel bir kadın olmak istiyorum. Çok güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Her anı, her nefesi tatmak istiyorum. Çok güçlü ve başarılı bir kadın olmak istiyorum. Ben mükemmel bir kadınım. Ben çok başarılı, çok zeki ve çok iyi bir yöneticiyim. Ben çok zeki bir kadınım. Oyunu biliyorum ve oyunun kurallarına uyuyorum.
Ben bu dünyaya görevimi, yapmam gerekeni yapmak için geldim. Ben görevimi en iyi şekilde yapmak ve hayatımda ilerlemek istiyorum. Ben büyümek istiyorum. Beni büyüt. Beni büyüt. Beni büyüt.